Herkese merhabalar. Bugün yine bir cuma günü. Piyasa kapanmadan önce bu yayını çekiyoruz şu an. Ve öğlen üzeri gibi endeks şu an neredeyse dünkü seviyelerinde. Ne yukarıda ne aşağıda. Ee, geçtiğimiz pazartesi günü yayın yapamadık. Ee, ben yurt dışındayım demiştim. Ee, bir Kazakistan ziyaretim oldu. iki bin yedide en son gitmiştim. on sekiz sene sonra Almatı'daydım. üç günlük bir seyahatte gördüğüm şeyi nakledeyim. Bir, iki bin yediden daha iyi durumdalar. Çok belli ki trafik inanılmaz artmış Almatı'da ve Çin'in belki de hiç görmediğim otomobil modellerini sokaklarda gördüm. Merak ettiğim modeller dahil olmak üzere. Belli ki bir refah seviyesi artışı var. Buna rağmen hemen hemen bütün ülkelerde gördüğüm şeyi orada da gördüm. Bizdeki fiyatların her şey neredeyse yarısı ki orada da devalüasyon var. Onların da parası çok istikrarsız. Bir pazar ziyareti sırasında kiraz en çok konuşulan şey Türkiye'de. Ama kilosu iki yüz liraya Türkiye'den gitme kiraz gördüm. Enteresandı. Yani oradaki tenge fiyatıyla iki yüz liraya denk geliyordu. Ki bizden gönderilmiş kiraz bu. Tabii bu da enteresan geldi bana, en ilginç geldi. Arada tabii madem ki girişi böyle yaptık, Cuma günü yaptığımız yayında otuz Haziran'da C H P'nin kurultay davasının sonucuna göre baskı unsurunun ortadan kalkacağı ya da kalkmayacağı netleşeceğini konuşmuştuk ki bu zaten aleniydi, yani ortada olan bir şeydi. Nitekim dava Eylül'e ertelendi. O dava eğer ertelenirse enflasyon e, tabii ki daha çok konuşuyor olacağız üçünde demiştik. Orada da beklentimiz bizim aşağıdaydı. Yayında da belirtmiştim onu ve P P K'da da. Nitekim aslında Ekin Hanım'ın tahmin ettiği ölçüde oldu enflasyon. Tahmini Ekin'in bir otuz sekizler civarıydı. Neredeyse ona yakın bir, çok çok yakın bir tahmin. bir otuz yedi ile enflasyon aşağıda bir rakam açıklandı. Şimdi biliyorum ki işte o enflasyon öyle değil, böyle, şöyleydi. Bir sürü yorum da olacaktır ama e, burada neticede açıklanmış resmi enflasyon rakamı üzerine sorgulama yapıldığı için ve bu ayın yirmi dördünde yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısına da bu açıklanmış enflasyonla beraber kümüle enflasyon ve e, tabii ki yıl sonuna kadarki beklentiler hakim olacağı için e, bu da piyasa beklentilerinin oluşmasına sebebiyet veren resmi enflasyon rakamı. Nitekim enflasyon geldikten sonra da e, Şimdi bu P P K'da faiz indirim beklentileri daha da ciddileştiği için ve hatta rakamlar havada uçuştuğu için endeksimiz de şu an itibariyle tekrar bakıyorum on bin iki yüz otuz altı endeks seviyesine kadar yükselmiş durumda. Burada tabii karar yaklaştıkça biraz bankacılık sektörü etkiliydi bunda, bu yükselişte. Sonra birkaç gün boyunca da e, hareket etmeyen diğer sanayi başta olmak üzere diğer e, şirket hisselerinin de hareketini gördük. Onların da e, etkisiyle on bin üç yüz endeks seviyesine kadar yaklaşmamızı sağladı. Para Politikası Kurulu yaklaştıkça daha yukarıda endeks seviyelerini görmek de mümkün olacak. Ee, bizim önümüzde şimdi bundan sonraki en önemli risk faktörleri bir numarada yine tabii ki siyaset var. Ee, baktığınız zaman siyasi taraftaki gelişmeler arada ara verse de es verse de e, süratle devam ediyor. Eylül'e kadar ertelenmiş dava Eylül ayında sorun olur muhakkak. E, ikinci sırada ise en azından bu ay ve Ağustos ayı için bilançolar olacak. Bilançolar, ilk üç aylık bilançoları hep beraber yorumlamıştık. Çok da parlak değildi. Muhtemelen ikinci üç ay yani altı aylık bilançolarda yılın yarısı da pek çok şirket için iyi olmayacak. O sebeple de belki de burada yaşadığımız bu yükseliş bütün hisselere sirayet edip hisselerin e, belli miktarda toparlanmasını sağlarsa e, beklentisi yine iyi olmayacak bilançolar için, şirketler için belki de e, bir satıp aşağıdan alma fırsatı manası da taşıyor olacak. Çünkü e, sadece para politikasıyla ve sadece yaratacağımız e, para politikası dışında siyasi beklentilerle e, borsada fiyat oluşumunu sağlamak mümkün değil, zor. Eni sonu, en sonunda şirketlerin karnesi önemli oluyor. E, tabii ki özellikle borsaya katılımcı sayısının arttığı, paranın bol olduğu, sürekli yeni yatırımcının geldiği dönemde fiyatlamaları nasıl olduğunu geçtiğimiz dört yıl boyunca izledik, takip ettik, gördük. O zaman çok da e, finansal tablolara e, bakılıyor muydu? Hayır, daha çok gelen havadisler ve e, açıklamaların her gün fiyatlandığı, oyuncuların fiyatları yukarı sürdüğü müddetçe alıcının her fiyattan borsaya geldiği günler de yaşadık. E, ama şimdi özellikle paranın e, neredeyse iki yıldır çok pahalı olduğu dönemde Bilançolar tabii ki e, gelir tabloları, bilançolar, finansal tablolar yine önemli olmaya başladı ve özellikle elde edilen karlılık ve gelecekte hesap edilen karlılık e, borsa fiyatları üzerinde şirketlerin e, olabildiğince hakim olmaya başladı ve hakim olmaya da yılın sonuna kadar süreçte devam edecek diye düşünüyorum. E, burada faizin indirilmesi tabii ki güzel çünkü para politikasının değişimiyle e, borsalar şekilleniyor. Bu sadece bizde değil, dışarıda da öyle ki bizde çok yüksek enflasyona e, baktığınız zaman yüksek faiz oranıyla karşılık verdiğimiz bir ortamdayız. E, tabii parası olan için daha çok faizi konuşurken konuşuyoruz ama bunu hep söylüyorum. E, Türkiye'de iş yapan şirketlerin çoğu kaynak kullanmak mecburiyetinde olduğu için bu işin kaynak bacağında, yani krediyi kullanırken ödediğiniz faize bakıldığında herhalde dünyanın en yüksek kaynak maliyeti olan ülkesiyiz şu an. Türk şirketleri eğer dışarıdan yabancı kaynak temin etmiyor ve T L ile borçlanıyorsa ve T L ile borçlanmak zorundaysa ortalama borçlanma oranı şu, şu aralar iyi şekilde eğer faiz bulursa elli beşler civarında. Tabii elli beş ile iş yapıp da para kazanmak, yani fiyatı üzerine koyup ürettiğiniz şey neyse mal ya da hizmet, para kazanmak e, neredeyse imkansıza yakın olduğu için ilk çeyrek bilançoları da şirketlerimizin de çoğu e, kaynak kullandığı için ilk çeyrek bilançoları da kâr eden için şanslı bilançoydu. Çoğu da zararda, yani eksi ya da e, başa baş bilançoydu. Şimdi bu üç aylık bilanço döneminde de benzer sonuçları yine görürüz. Faiz inmeye devam ederse bundan sonraki para politikası kurulu toplantılarında, ki ben Temmuz ayında herkes gibi banko görüyorum onu. Kesin bence faiz inecek ve bu üç yüz ila beş yüz baz puan arasında olacaktır. Ee, burada takip eden ama e, toplantılarda yine biraz evvel söylediğim risk faktörlerinin birincisi, yani siyasi riskler belirleyici olacaktır. Çünkü Temmuz Ağustos'u böyle geçeceğiz ama Eylül ayında yine siyaset konuşmaya başlayacağız. Sadece siyaset değil, e, siyasetin özellikle yargı bacağı tarafındaki etkilerini konuşmaya başlayacağız. O da e, bu iki ay için soluklanmamızı sağlayacak bir süreç demek. Gidebileceğimiz endeks seviyesi bir kere daha önce gördüğümüz, iki defa aslında gördüğümüz on bir bin endeksler seviyesi, yani e, şimdiye kadar gördüğümüz zirve seviye. Bence P P K'ya kadar, e, buradaki politika faizi kararı açıklanana kadar tekrar test edilebilir.
E, o kolay olan e, olduğunu düşünüyorum. Temel sıkıntımızı hep söylüyorduk. Düşmekten müstesna yeni zirve yapamamak. Çünkü her seferinde endeks e, geri gelirken tabii ki daha aşağıda endeks seviyelerini herkes konuşuyor ayrı ama her seferinde on bin puanın üzerine çıkmayı başardığımız düşüşler gördük kendi belirlediğimiz bant aralığı içinde. Şimdi de yine on bin puanın üzerindeyiz. on bir bini evet on dokuz Mart sürecinden evvel bir kere daha test etmeyi başarmıştık. Ama şimdi tekrar test etme fırsatı verecek bir sürecin içinde olduğumuz görüşündeyim. Fakat biraz evvel de söyledim, uzun uzun anlatmamın sebebi yine bilançolar muhakkak risk olacak. Çünkü o vakte kadar ki yukarı yönlü fiyatlama ya da tepki diyelim bunun adına, biliyorum çoğu pozisyon zararda ve o zararın çıkması için daha yukarı endekslere de ihtiyaç var. Ama o bilançolar eğer o şekliyle gelirse, bu, bu haliyle gelirse ki e, geçen üç aya bakıldığında çok da şirketlerin kendini e, düzeltme şansı e, olduğunu söylemek mümkün değil. O şekliyle de gelirse e, muhakkak ki bulunduğumuz yerde eğer bilançolar açıklanmaya başladığında on bir bin puan seviyesi ya da üzerindeysek e, o gelecek mali tablolarla endeksin daha yukarıya gitmesi maalesef çok da mümkün görünmüyor. Yabancı girişi uzunca bir süre sonra var. Geçtiğimiz hafta e, rakamlar açıklandı. Hem bono tarafında çok yüksek olmamakla beraber hem hisse tarafında yabancı girişleri gördük. Ama e, daha önceden de biliyoruz bu yabancı girişleri daha çok şu an görünen o ki kısa vadeli girişler. Yani karı gördükleri noktada e, realize edecek bir e, bahane olursa e, çok çabuk da realize oluyorlar. Orada da yine değişmedi, klasik olan oldu. Faiz indirimi, enflasyondaki düşüş daha çok bankacılık sektöründe fiyatlandı ve orada ciddi bir tepki gördük. Neredeyse on dokuz Mart öncesi yukarıdaki seviyelere de yaklaştık. E, bu haliyle bakıldığında şimdi es vermiş olsa da bankalardaki hareket P P K'ya doğru ilave tekrar bir hareket görmek mümkün olur. Hep soruluyor hani sektör ne olur, işte bu ortamda hangi sektör? E, bankacılık dışında karını artırabilen ya da kar, ciddi kar üretebilen sektör neredeyse yok. Ama şimdi bankaları da bu yabancı girişiyle fiyatladığımız için onların da bu manada çok iskontolu olduğu söylenemeyecek bir noktaya yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Onun dışındaki sektörlere bakıldığında sigortacılığın hala para kazandığını konuşmuştuk ee, ki yeni dönem bilançoları gelmediği için hala sigortacılık sektörü rafta. iki bin yirmi beş sonuna kadar da belli ki prim üretimleri artmaya devam edecek.
E, ve yine tüm bunların dışında da para üretmeyi başaran, sürekli nakit yaratabilen telekomünikasyon sektörünü yine konuşup paylaşmıştık. Orada fiyatlar yukarı gidemiyor ama en azından belli bir seviyeyi artık taban yapmış durumda, çok da düşemiyor. Onun için e, yaşanacak e, her türlü e, olumlu havadis üretecek gelişme orada pozitif yönde fiyatlama sağlar. E, fakat ne olursa olsun tabii ki e, kafada kurduğumuz kazanç modeli neyse e, geçmişte biliyorsunuz birebir e, hisseler prim yaptığında e, onun yanında bire iki, üç, dört, beş prim yapmış hisseler varken beğenilmeyen de bir ortam vardı. E, onu hep söylüyorum, artık o ortamla, o ortamdan olabildiğince uzaktayız. Çünkü faiz indirim sürecinde yılın sonuna kadar her toplantıda faiz inse burada geleceğimiz seviye e, pek çok kurumun beklentisi otuz altı otuz beş. Evet, o seviyelerde bir yere kadar ancak çekilebiliriz. E, bu da e, özellikle bu kredi bacağında fonlama maliyetine bakıldığında, kaynak maliyetine bakıldığında mevcutta sistemin e, kredi faiz oranlarını ortalama yıllık bazda minimum kırk kırk beş aralığını ancak çeker. Bu bile fonlamada yüksek bir maliyet. O nedenle de e, yine aslında para yılın sonuna kadar pahalı olmaya devam eder. Aslında esasında şunu anlatmaya çalışıyorum. E, iki bin yirmi altı belki de daha çok beklenti oluşturabileceğimiz ya da e, satın almaya çalışacağımız yıl olacak. Çünkü o iki bin yirmi altıya kadarki süreçte siyasi tarafta ne yaşanacaksa, yaşanacak olanlar neyse belki de çoğunu görmüş olacağız. Tabii ki sonrasında da giderek seçime yaklaşıyor olacağız. Seçim eğer tarihinde yapılırsa, ama tabii ki orada da bir erken seçim, tarihinden önce bir seçim olasılığı da yüksek. Ee, mevcut durumun nazikliği sebebiyle. Ha öyle mi olur? Onu zaman gösterecek. Nihayetinde ama şu var ki iki bin yirmi beş boyunca e, göreceğimiz hareketler içinde eğer Türkiye e, gerçekten çok ciddi dışarıdan bir yabancı para girişi yaratmazsa, ciddi bir para girişi dışarıdan olmazsa, içeriden e, yaratılacak ve borsaya girecek para yine sınırlı kalacak. Görüntü o. E, o sebeple de e, bu hazır e, piyasada faiz beklentisi varken, faiz indirim beklentisi varken muhtemelen on bir bin, on bir bin iki yüz endeks seviyesi de yine e, pozisyonların, bir kısım pozisyonun realize olacağı seviye olarak dikkat çekecek. Eğer o seviyeye kadar ulaşmayı başarırsak ki ben e, ulaşacağımızı düşünüyorum. Bu hafta önemli bir hadise, önemli bir gelişme e, Var mıydı bunun dışında? E, bakıldığı zaman tabii ki dışarıda vardı. Amerika'da vergi paketi dün itibariyle e, az sayıdaki farkla da olsa onaylandı. Bu akşam itibariyle Trump onu imzalayacak. Biz e, geçmişteki kadar dışarıya çok bağımlı değiliz. E, onu zaten iki yıldır yaşıyoruz. Dışarıda endeksler zirve seviyeleri tazeliyorken e, biraz evvel anlattığım bir kısmını aktardığım sebeplerle biz maalesef onu yapamadık. E, yine geçtiğimiz hafta özellikle jeopolitik tarafta e, fazlaca bir gelişme görmedik. Sadece e, dün bir haber yansıdı. İran'ın Hürmüz Boğazı'na mayın döşemeye hazırladığına, hazırlandığına dair. Bu daha çok tabii ki petrol tarafında fiyatı etkileyebilir ama bakıyorum Brent petrolünün bu havadise dair tepki vermediği bir ortamdayız. Yine aslında iç siyasi tarafta e, C H P'nin e, şu anki lideri Özgür Özel'e dair bir fezleke haberi vardı. E, piyasa onu da çok dikkate almadı. Önümüzdeki hafta için tabii ki gelişmeler ne olacak? Önümüzdeki hafta için bir beklenti var mı? Önemli bir beklenti yok. Yine piyasada temelde gördüğüm bir şeyden burada bahsetmek istiyorum. Geçmişte e, özellikle öz sermaye büyümeleri ve e, özellikle enflasyonist bazda yazılan karlar sebebiyle bedelsiz sermaye artırımlarını e, sıkça görürüzü konuşmuştuk. Epey zaman önceydi bu. Şimdi de bedelli sermaye artırımlarını görmeye başladık. Çünkü şirketler e, biraz evvel anlattığım fonlama maliyetinin yüksekliği sebebiyle e, burada e, özellikle de halka açıklığı belli oranda yüksek olan şirketler e, bedelli sermaye artırımı yapmaya e, yönelmeye başlamış durumda. Bu haftaki bültende gördüğüm en önemli havadis oydu. Epeyce bir şirketin bedelli sermaye artırımı onaylandı ve sırada belli ki başka şirketler de var. E, bu tabii fonlama açısından, e, özellikle öz kaynak fonlama açısından şirketlerin e, kendilerini rahatlatmaya yönelik çabaları, halka açık şirketin bir önemli avantajı da o. Ama özellikle spor şirketlerinde, spor kulüplerinin e, anonim şirketlerinde e, dikkat çekici sermaye artırımları var. Hepsi bedelli. En çok e, işte burada şikayet konusu olanlardan biri Trabzonspor oldu ama dün Galatasaray'ın da bedellisi onaylandı. Keza benzer bir şey Fenerbahçe için var. E, ben prensipte spor şirketlerine yatırım yapmayı çok e, uygun bulan bir, baktığınız zaman uzman değilim. Çünkü çoğu eksi öz sermayeden geliyor ve sürekli harcama e, içinde olan yapılar. Para muhakkak yaratıyorlar ama e, net dengede bakıldığında sürekli açık veren şirketler görüntüsünde. Onun için de e, bu bedelli sermaye artırımları e, bu ortamda çok da e, şaşırtıcı değil ama bu işin bu spor kulübü tarafı değil sadece. Pek çok şirket şu an bedel sermaye artırımı yapma ihtiyacı ve düşüncesi içinde. Önümüzdeki dönemde e, bizim gibi sığ piyasaları bu tip gelişmelerde tabii ki zorlayacak e, türden gelişmeler. Çünkü bedelli sermaye artırımı her ne kadar e, rüçhan hakkı kullanımı içerse de, rüçhan hakkı kullanımı şu demek, artırılan sermayeye birinci derecede elinde hisse taşıyanların sermaye, artan sermaye miktarı kadar para ödemesi demek. Yani bir lirası bir lira e, gibi düşünün. Eğer primli bir e, bedelli sermaye artırımı değilse. E, ama ne olursa olsun bu ilaveten elinde hisse tutanın şirket için e, yeni pay almak için para ödemesi demek. E, çoğu zaman dediğim gibi sığ piyasa koşullarında bu zorlayıcı bir e, etki yaratabiliyor. Ama zaten şu an dipte ol, olduğumuz için, dipteki seviyelerde olduğumuz için ilave şirketler için ilave bozulma etkisi yaratmayacaktır. Tam tersi uzun vadede e, bunu yapan şirketi e, rahatlatacaksa ve e, neticede belli bir kredi yükünden de kurtaracaksa karlılığının zamana bağlı artmasına da sebebiyet verebilir. E, o sebeple de bedelli sermaye artırımı aslında uzun vadede o şirketler için yapıyı iyileştirici, doğru kullanılırsa hatta o yapıyı büyütücü etki oluşturacaktır. Bu son dönemde özellikle bültenleri takip ederken ve buradaki düşen haberlere baktığımda gördüğüm en önemli şey. Toparlayacak olursak P P K'ya kadarki süreçte biz tekrar zirve seviyemizi e, görürüz. Görme olasılığımız yüksek. E, o nedenle de e, P P K'ya kadar, e, yirmi dördüne kadar sorun yok. E, Ağustos ayı içinde bilinen herhangi negatif beklenti yaratacak bir gelişme e, ya da e, havadis yaratacak bir e, ilave beklenti durumu da yok. E, önümüzdeki iki ay yazın belki rehaveti olur ama e, bu manada daha rahat geçecek gibi görünüyor. E, sadece ve sadece en önemli buradaki e, özellikle bu söylediğimde belirsizliği yaratacak hadise biraz evvel konuştuğumuz mali tablolar. Orada muhakkak ki e, bu ortamda mali tablolarını iyileştirmeye devam eden şirketler, ilk üç ayı faaliyet manasında iyi olan şirketler e, muhakkak ikinci üç ay içinde iyi olma olasılığı yüksek şirketlerdir. Bunlarda biz pozitif fiyat hareketleri de görürüz.
Tabii bu yapı içinde endekste etkili olan e, şirketlerin sayısı bu manada fazla olursa endekse olan etkisini de görürüz. Ama ilk olarak, birinci olarak e, beklentimiz daha önceki zirvemizin test edilmesi. Muhakkak ki o test edildiğinde o seviyelerde bir e, realizasyon, ciddi realizasyon görürüz. Öncesinde açıkçası gelecek realizasyonlarda piyasanın her seferinde yukarıya reaksiyon vermesini beklerim. Pazartesi günü e, senet yayınımız olacak. E, orada sorulacak hisse senetlerine cevap veriyor oluruz. O gün görüşene kadar herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.